Merhaba arkadaşlar, Sadece Burada kanalına hoş geldiniz. Sizler için Hercai'nin kırk altıncı bölüm analizini yapacağız. Kanala abone değilseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hercai'nin kırk altıncı bölümünü çok güzel bir şekilde geride bıraktık. kırk altıncı bölümde herkes Azize'nin gerçek kimliğini daha net öğrendi. Meğer Azize'nin asıl intikamı yangında öldüğü sandığı oğlu için ama Azize'nin oğlu ölmedi. Yalan bir intikam uğruna yavaş yavaş tüm ailesini kaybediyor. Zehra'nın sayesinde Hazar artık Miran'ın oğlu olduğuna çok emin. Hazar zaman geçtikçe daha çok oğluna yakınlaşacak.
Hepimizin bildiği gibi Hazar oğluna kavuşmak için gerçeğin peşini bırakmayacak, D N A testi yaptırarak gerçekleri resmiyete kavuşturacak.
Azize tüm ailesinden ihanete uğradığını öğrendi ama ona ihanet etmeyen tek kişi Miran. Bunu da dile getiren Azize yine de intikamından vazgeçmeyip tüm planlarını Hazar'ın üzerinde yoğunlaştıracak. Miran'ı arka planda tutarak Hazar'ı öldürmeye çalışacak. Son bölümde Fırat Azize'nin Miran'ı gözden çıkardığını anladı, Azize'den hesap soracak. Miran'ın yaşadığını ve Aslan Bey konağını terk edeceğini Azize'ye söyledi. Fırat konağı terk edince artık onun tek görevi var, kardeşi gibi gördüğü Miran'ı korumak ve sürekli yanında olacak. Bu yolda Hazar Fırat'ın yoldaşı olacak. Hazar bildiği tüm gerçekleri Fırat'a söyleyecek. Fırat inanmak istemese de kardeşi gibi gördüğü Miran'ı Azize'den korumak için Hazar'la işbirliği yapacak. Hazar'ın bildiği gerçekleri kanıtlayabilmesi için Fırat'la birlikte Miran'dan habersiz D N A testi yaptıracak. D N A testini gören Fırat babayla oğlun bir an kavuşması için tüm gerçekleri Hazar'la birlikte Reyyan'a söyleyecek. Hazar Reyyan'a tüm gerçekleri oğluma ben söyleyeceğim diyerek kısa bir süre ister. Reyyan artık Hazar'ın kızı değil de gelini olduğunu öğrenince üzülecek ama sevdası için her şeye katlanacak. Hazar Miran'a gerçekleri anlatacak. Miran Hazar'ın yalan söylediğini düşünür çünkü yıllarca babasının katili diye bildiği adam onun öz babası olduğunu duyunca Miran için bu kadar kolay olmayacak. Sonra tüm gerçekleri Reyyan'ın ağzından duyunca D N A testini görünce Reyyan'ın ondan gerçekleri sakladığı için Reyyan'a küsecek. Miran tek başına uzaklara gidecek. Yıllarca öz babasını öldürmek için uğraştığını, düşmanın yalanlarına inanarak sahte bir intikama inandığı için kahrolacak. Aslan Azize ile birlikte bir anlaşma yaptı. Mardin'den gitmesi karşılığında Reyyan'ı istedi. Azize bu anlaşmayı kabul etmiş gibi görünse de Aslan'a büyük oyun oynayacak. Azize intikamı için herkesi gözden çıkardığını belirtmişti. Aslan Azize'nin oyun oynadığını anlayınca Hanife'nin yazdığı mektubu Nasuh Şadoğlu'na verecek. Nasuh tüm gerçekleri ortaya çıkarmak için gerçeğin peşine düşecek, geçmişle bağlantı kurarak Ayşe'sini bulmaya çalışacak ama Azize Nasuh Şadoğlu'nun gerçeği öğrenmemesi için tüm gücüyle engel olacak ama yine de Nasuh tüm gerçekleri öğrenmek için yılmayacak. Analizimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle.